Sizin için geldim yani. Kolay kolay dışarı çıkan birisi değilim de.
Vallahi.
Sizin o sosyal belediyeciliğinizi falan çok beğeniyorum ben. Gerek ortaokulda gerek lisemde her zaman yardım ettiğiniz için teşekkür ederim yani.
Ne demek?
Ya,
Merhaba Mecbure teyze.
Merhaba, merhaba. Allah razı olsun. Oğlum, Allah razı olsun. Kurban olurum.
Nohut özlemiş miydiniz? Nohut getirdik size. Aşkına çalışan yorulmazmış.
Aynen öyle. Davetinizi icabet edelim.
İcabet edelim.
Hem sizi görelim dedik hem de bu ortamı soluyalım.
İyi ettiniz.
Ben size bir sarılabilir miyim?
Hayırdır?
Beni Umre resmi gönderdiniz.
Umre'ye.
Evet.
Oo.
Ondan beri size müteşekkirim yani.
Evet. Galiba sizin doğum gününüzmüş. Doğum günü kutlu olsun diyoruz. Mutlulukla, sağlıkla nice yıllar diliyoruz.
Sevda yüklü kervanlar.